Uh! Çok iyi. Bayağı mermi yedirdim. Basmam gerekiyor. Büyük ihtimalle kanaması var. Tamam, tamam. Çok güzel. Çok güzel. O da beni vurdu ama kafasından ve göğsünden çok fazla vurdum. Tamam, yerde. O beni bacaktan vurmuş. Bak bacaklarım kırmızı olmuş. dört mermi yedirmiş bacaktan. Fakat kanaması olduğu için kaçamadı. Acaba gelecek mi gelmeyecek mi gibisinden mecburen orada beklemek zorunda kaldı. Bunny Playz kanalına hoş geldiniz. Bugün Gray Zone Warfare oynayacağız. Düşmanların base'ine en yakın olan yerleşkeyi tek başıma basmaya çalışacağım. Solo bir şekilde oynayacağım. Öncelikle uzun bir yolculuğumuz olacak. Kendi base'imden helikopterle Lima ikiye gideceğim. Lima ikiden de yayan olarak koşarak onların base'ine en yakın olan yerleşkeyi basmaya çalışacağım. Elimden geldiğince fazla mermi almaya çalıştım. Yani çantamı, yeleğimi hep mermiyle doldurdum. Bu yüzden karakterimiz çok ağır oldu. Gerçekten çok ağır oldu. Gideceğimiz yol çok uzak. Gerçekten çok uzak. Bu oyunda her yorulduğunda durman gerekiyor. Karnın acıkıyor, yemek yemen gerekiyor. Susuyorsun. Koştukça susuyorsun, yani su içmen gerekiyor. Bu tarz şeyler dikkate alındığı zaman gidilecek yer gerçekten çok uzak. Çünkü karakterle sürekli durarak ilerlemem gerekiyor. Ama sanırım buna değecek. Onların mekanını bastığım zaman sanırım bu oyundan biraz daha fazla keyif alacağım. Çünkü beni beklemiyorlar. Eğer haritalarını kontrol etmezlerse beni düşman olarak görmeyecekler. Çıkarttığım her sesi bot olarak tahmin edecekler. Fakat elimden geldiğince zekamı konuşturmaya çalışacağım. Büyük ihtimalle onlar ikili üçlü gruplar halinde çatışacaklar. Olsun, sorun değil, kendime güveniyorum. Hadi yolculuğumuz başlasın. Hepinize iyi seyirler. Evet, orada iki tane etkileşimimiz var. Gayet güzel. Az önce helikopterle indiler. Ama etrafını kolaçan ediyorlar. Bu sol tarafta botlar çatışıyordu. Onların sesine bakıyor büyük ihtimalle. Yani beni görmüş veya duymuş olamaz. Ben, eee, sağ taraftan dolaşacağım. Yani çevresinden dolaşıp o şekilde taktik uygulamak istiyorum. Direkt böyle açıktan koşacağıma. Direkt oradan sağdan sağdan ilerleyeceğim. Zaten botlarla çatışıyorlar şu an. Eğer birazcık ses alırsam ona göre gitmek istiyorum. Tamam, solumdalar. Ee, şu çitleri geçtikten sonra. Şimdi ben de buraya geldim ama botlar da beni görebilir. O yüzden botların bana ateş etmesini istemiyorum. Yani gizli saklı ilerlemem lazım ki beklenmeyeni yapayım. Beklenmeyenle karşılaşsınlar. Heh, gördüm. Bu bir. Arkasında da arkadaşı var. Doğru mu? İki kişiler şu an. Az önce helikopterle inen ekip buydu. Yavaş yavaş ilerlemem lazım. Temkinli oynamam lazım. Bir anda dönüp bana tutturabilir. Ee, sprey atacağım, tarayacağım yani durdukları zaman.
Tamam, birini aldım. Diğeri kaçıyor. Cover alacak büyük ihtimalle. Eyvah, açılmıyor kapı. Tamam, mecburen, e, dimdik bir şekilde buradan geçeceğim. O büyük ihtimalle kaçtı. Ya da saklandı bir yere. Heh. Çok güzel sprey attım ama duvarın arkasından geçtim acaba bilmiyorum. Şu an duvarın arkasında. Duyuyorum onu. Ayrıyetten bir tane daha helikopter geldi. Bir dakika. Üstten vurabilir miyim onu? Eğer açık verirse. Çalının içinde bombam var. Bir dakika. Al bakalım. Ah. Patladı. Öldü mü? Tamam, bu çatışmayı kazandık. İki tane kilim var. <laughs> Gayet güzel. Ayrıyetten üst tarafta şeyim var. Hmm, helikopter geldi. Başkaları geldi. Başka ekip geldi. E, kanamayı durdurmam lazım. Eşyalarına bakacağım birazdan. Güzel. Şimdi göğüslük. Göğüslük gayet güzel, yüzde yüzde. Dürbünü var. Dürbününü alacağım. Bunlar para ediyor. Güzel para ediyor. Çantasında bir şey yok. Güzel. altmış altmış yüz yirmi mermisini aldım. Bunları tabii ki de atıyorum. <laughs> Yerden almaya uğraşsın diye yani. O kadar öldürdük. Bu arada arkamda fena çatışma var. Allah. Mermimi yenilemeyi unuttum. Bir dakika. Neyse. Aldım onu da. Bir dakika. Tamam, şarjörleri yeniledim. Botları öldürdüm. Kendime bir bakım yapmam lazım. Galiba başım ağrıyor. Doğru mu? Bakacağım şimdi. Aynen, sol üst tarafta başım ağrıyor. Ee, aspirin içeceğim. Geçecek. İnşallah. İki tane aspirin patlattıktan sonra geçti. Tamam, gayet güzel. Şimdi bu adamlar yukarıdan geldi. Ben diğerinin lootuna bakacağım. Onun eşyalarını boşaltmam lazım. Bu arada tekrardan helikopter sesi geliyor. Güzel, bir tane daha dürbünü aldım. Şunu da aldım ki ee, silahını almaya çalıştığında tamamlayamayacak. Şunları atalım. Burada ne var? At yere. Yalnız yukarıdakiler bayağı sıkıyor. İki kişi olabilirler. Bir onlara bakacağım.
Bot sesleri geliyor. Büyük ihtimalle evin içindeler. Bir tane daha helikopter geldi. Aha. Yukarıda pencerenin orada silahının ucunu gördüm. Bot da olabilir, gerçek adam da olabilir. Yavaş ilerleyeceğim. Allah be. Bayağı vurdum ama. Vallahi ucundan döndüm ha. Harbiden ucundan döndüm. Kanamam var. Kanamayı durdurmam lazım. Kanama durmadı. Light bleeding var büyük ihtimalle. Hafif kanama. Ee, arkadaşı var mı bilmiyorum. Tamam. Herhalde soloydu bu. Bir bakalım. Akciğerimden yaralanmışım. Şunu yapacağım. Heh. Circuit uygulayacağım. Ya şu an akciğerimden yaralıyım. <laughs> Kendimi ameliyat ediyorum. Böyle küçük küçük ameliyatlar yapıyorum. E, izlemesi keyifli ya. Ben seviyorum bu tarz şeyleri yani. Benim karakter de şu an <laughs> nefes nefese kaldı. İnşallah geçecek o. Heh. Güzel. Rahatladık. Gayet güzel. Tamam. Gayet iyiyim. Şimdi buranın güvenliğini almam gerekiyor. Bu adamlar gelip silahını alacaktır tekrardan. Oo, bunun da dürbünü varmış. Ver bakalım. At yere. Bunları bilerek böyle yapıyorum ki yani geldiği zaman alması zaman alsın. Anladın mı? Ben de onu eğer görürsem, sesini duyarsam rahat rahat vurayım. Bir bardak suyundan içerim. Yani o kadar <laughs> öldürdüm. Keyifle yani şu suyu içeyim. Oh, yarasın. Şunu da hatta şöyle bir atalım. Bulmasın. Hiç bulamasın. Yatağın arkasına atalım. Bunlarımız var. Her şeyimiz tam. Gayet güzel. Bir de keyif çikolatası patlatalım. <laughs> Senden aldım kardeşim. Helal et. <laughs> Gayet güzel bir şekilde sana bakarak yedim. Güzeldi ama susadım. Üzerine bir su patlatmak lazım. Bu arada sanki bot sesleri geliyor. Yakın bir sesler var. Yürüme sesi geliyor. Kapı açıldı. Kapı açılma sesi geldi.
Uh! Çok iyi. Bayağı mermi yedirdim. Basmam gerekiyor. Büyük ihtimalle kanaması var. Tamam, tamam. Çok güzel. Çok güzel. O da beni vurdu ama kafasından ve göğsünden çok fazla vurdum. Tamam, yerde. O beni bacaktan vurmuş. Bak bacaklarım kırmızı olmuş. dört mermi yedirmiş bacaktan. Fakat kanaması olduğu için kaçamadı. Acaba gelecek mi gelmeyecek mi gibisinden mecburen orada beklemek zorunda kaldı. Bu fight'ı da almış olduk yani. Ee, yine botlarla bir çatışma var orada. Oo, karakter bayağı gidiyor. Şu an bayağı sağlık kitini <laughs> hızlandırmam lazım. Yoksa kanamadan gideceğiz. Kanamayı durdurmam lazım. Çok fazla hasar almışım yani. Turnike uyguluyorum. İki tane hap içeceğim. Kendime kan takviyesi yapmam lazım. Bayağı kanamam olduğu için, e, kanım azalmış. Kanım azaldığı zaman da ekran böyle flu oluyor. Onun böyle kendine gelmesini beklersem çok uzun zaman alıyor. Aslında bundan çok fazla bulundurmak lazım yani. Ben azalmışım. Geliyorlar. Gene geliyorlar. Şu kapıyı kapatalım. Yanlış yaptım. Şimdi bir bakalım. Oo, çok güzel. Dürbünümüz var. Şunu alalım. Silahını tamamlayamasın. Şunları alalım. Hatta boşaltalım. Bu boş zaten. Oh, mermi de var. Bayağı güzel. Hatta şunu alayım ya. üç şey, üç şarjör yapalım. Benimkisiyle birlikte dört yapalım ki ne olur ne olmaz. Güzel. Şimdi şu aldıklarımızı bir boşaltalım. Attım bunu yere. Bunu da atalım. Gelecek yönü burası. Yani büyük ihtimalle buradan gelecekler. Karşıdaki evin arkasında, arkasından helikopter iniyor oralara. Aha. Geldi galiba. Gördüm bir tane ama bot muydu değil miydi bilmiyorum. Büyük ihtimalle gerçek insandı. Gerçek adamdı. Buradan bir yerden geliyor. Pencereyi açıyorum ki rahat ses kasayım.
Geldi. Çok iyi. Tamam, bunu da aldık. Hemen bir sargı basmam lazım. Şimdi bunları ben öldürüyorum. Kendi base'lerine gidiyorlar. Kendi base'lerinden adam çağırıp o şekilde geliyorlar. Genelde öyle oluyor. <laughs> Ya ikinci kez öldürüyorum bu adamı, bilmiyorum artık. Ya da farklı. Helikopter sesi geliyor tekrardan. Gene gelecekler. Şu bir güvenliğimizi alalım. Kapat. Senin neyin varmış? Ha, bu keleşli gelmiş. Şunları atalım. Attım yere. Geldiler. Oo, orada da var. Bak şimdi. Büyük ihtimalle bu binanın içindeler. Birazcık sessiz ilerleyeceğim. Kanamam mı var benim bilmiyorum ama biraz ekran flu gibi. Ha? Bu bina bizim o kendi base'imize yakın yerde de var. Bu binadan şey çıkıyor, M yedi yüz çıkıyor, sniper çıkıyor. Ee, onun için gelmiş olabilirler. Belki beni bilmiyorlar. Belki de beni öldürmeye gelecekler. Yavaş yavaş ilerleyeceğim. Ama bu binada olduklarına yüzde yüz eminim. Buradan geldi ses çünkü. Bak kapısı açılmış. Ses kasalım biraz. Bak. Tamam, bir tane aldım. Arkadaşı var mı yok mu bilmiyorum. Hemen bir kolaçan edelim. Alan güvenliği. Allah. Of. Harbiden çok iyi vurdum ha. Hepsini kafaya attım. Hepsini kafaya attım bak. Hemen toparlanmam lazım. <laughs> Aşağısı bot kaynıyor, bot. Ah. Bir bakalım öldüler mi? Ah, vuruldum biraz. Bir dakika. Tamam. Böyle vurulur. Tamam mı? Böyle vurulur. Az önce kaydı kapatmıştım mecburen. Silahımı kaybettim çünkü. <laughs> Adamın silahıyla değiştirdim ama gayet güzel oldu. Ee, yakın silahına geçmiş oldum. Sorun yok. Gayet güzel bir silah. Tabii ki de silahımı buldum. Büyük bir arayıştan sonra silahımı buldum. Ve tekrardan geri dönüyorum. Kendi base'ime geri dönüyorum. Bayağı dürbün aldım. Bayağı adam öldürdüm. Güzel bir ganimetle birlikte kendi base'ime sağ salim geri dönüyorum. Buraya kadar izlediyseniz ve keyif aldıysanız kanalı desteklemek adına videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Şimdiden yaptıklarınız için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar.